Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine gündemle alakalı önemli bilgilerimiz var. Bugün Fenerbahçe'nin bir görüşmesi var Başakşehir cephesiyle. Bunlarla ilgili birkaç detay aktaracağım. Moussa Marega konusunda birkaç detay aktaracağım. Bunlarla ilgili size aldığımız son bilgileri paylaşacağız arkadaşlar. Öncelikle kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Bir ayrılacak isimle ilgili burada ben bir haftadır yaklaşık <laughs> söylüyordum. Nabil Dirar'la ilgili bir gelişme var. Bununla ilgili paylaşacağım arkadaşlar sizlerle bilgileri. Fenerbahçe'nin de anlaşmalı olduğu Gittigidiyor ve Trendyol'la biz de anlaşma yaptık. Ve bu doğrultuda aşağıdaki açıklama kısmındaki linkten herhangi bir yapacağınız alışverişte bize ufak da olsa katkıda bulunabilirsiniz dostlar. Sponsorun da Fenerbahçe'ye katkı yapanını seçtik. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Herhangi bir ihtiyacınız olursa aşağıdaki linkten karşılarsanız bu kanalda katkıda bulunmuş olursunuz dostlar. Bu bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra geçelim. Öncelikle Dirar konusuyla başlayalım arkadaşlar. Fenerbahçe biliyorsunuz Nabil Dirar'la uzun zamandır yolları ayırmak istiyor. Ve bu doğrultuda arkadaşlar Fenerbahçe sözleşme fesih görüşmeleri, Dirar'ın ilgilendiği kulüplerle ilgili maaş konusunda destek olma, yani maaşın ufak bir kısmını Fenerbahçe karşılama konusunda görüşmeler sağlıyordu. Ve bu görüşmeler doğrultusunda Erzurumspor'la anlaşmaya çok yakındı. Hatta bu transferde sevgili Acun Ilıcalı'nın da aracı olduğu, yardımcı olmaya çalıştığı haberleri vardı memleketi Erzurum'a. Ve bununla ilgili şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Son aldığımız bilgi sosyal medyada zaten okumuşsunuzdur. Erzurumspor Başkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki Nabil Dirar transferimiz oyuncu eski kulübüne, Fenerbahçe oyuncuyu eski kulübüne sattığı için olumsuz sonuçlandı dedi. Yani buradan yine transferleri başka kulüplerin açıklamasından duyuyoruz. Fenerbahçe kulübü bu transferi henüz açıklamış değil ama muhtemelen çok büyük oranda anlaşılmış ki Erzurum Başkanı böyle bir açıklama yapmış. Zaten Nabil Dirar'ın ayrılığını bekliyorduk. Bu transferle ilgili arkadaşlar ben bir bonservis getirisi olduğunu düşünmüyorum. Olursa da çok düşük bir rakam olur bu. Muhtemelen alacağına karşılık feshedilir. Gider imza atar kulübüne diye bir beklentim var. Satılıyorsa da çok ufak bir bonservis alınır. Onun karşılığında oyuncunun maaşının bir kısmı karşılanır. Böyle de bir opsiyon masada var. Dirar ayrılacak ilk isim olarak şu an gündem sıcak Dirar konusunda, onu da paylaşmış olalım. Gelelim Moussa Marega konusuna. Hepinizin bildiği üzere dün ben bu konuda bir video çekmiştim. İzleyen arkadaşlar ilginiz alakanıza teşekkür ediyorum. Son detayları aktarmıştım. Fenerbahçe'nin Moussa Marega ile sözlü olarak anlaştığı, oyuncu tarafıyla sözlü olarak anlaştığı, Porto'nun vereceği karara bağlı olarak bu transferin Ocak'ta gerçekleşeceğini veya sezon sonu gerçekleşme ihtimali olduğundan bahsetmiştim.
Ocak'ta gerçekleşme ihtimalinin düşük olduğunu ama bu ihtimalin de olduğunu, Fenerbahçe oyuncu Ocak'ta istediğini bilgisini paylaşmıştım. Yani zor, Porto Queen's Park Rangers gibi değil. Nasıl olacak, nasıl süreç gelişecek izleyeceğiz demiştim. Bununla ilgili arkadaşlar Porto Başkanı'nın bir açıklaması olmuş. Açıklamadan size kısa birkaç özet geçtim. Açıklamayı SporX uygulamasından ve SporX sitesinden görebilirsiniz tamamını. Açıklamada şimdi Twitter'dan vesaire manşet olarak sadece belli noktalar ayıklanıp veriliyor. Tamamını açıklamanın takip etmenizi, okumanızı tavsiye ederim. Ben size birkaç başlıktan bahsedeyim. Moussa Marega için kulübümüze gelen, şu ana kadar gelen bir resmi teklif olmadı dedi. Almadık dedi. Marega ve menajerinin bazı fikirleri var. Bu transferiyle ilgili, oyuncunun kendi transferiyle ilgili. Ancak işte yeni sözleşme görüşmelerine de sıcak bakıyorlar dedi. Külliyen yalan, onu aktarayım. Yani Marega kalmak istemiyor. Hatta bu sene ırkçılık sebebiyle de çok fazla ırkçılığa da maruz kaldı. Marega kalmak istemiyor. Bunun sebebi sadece ırkçılık da değil, maaşının da çok düşük olması. Biliyorsunuz Porto biraz az yiyen bir kulüptür. Çok az maaş verirler. İşte yüksek bonservisi oyuncu satarlar. Az maaş verdikleri için kulüplere cazip gelir. Bu nedenle de Moussa Marega'nın ilerleyen süreçte de olası satışını demek ki düşünüyorlar ki Moussa Marega'ya çok düşük bir teklif etmişler. Bunu dün de aktarmıştım. Moussa Marega 1 milyon euronun altında kazanıyor vergiler düşünce. Ve Moussa Marega da haliyle yeni sözleşmesinde 3 milyon euro istediği söyleniliyor. Biraz fazla istemiş olabilir ama böyle bir istediği söyleniliyor. Porto'nun bu rakama çıkması mümkün değil. Porto yani en çok maaş alan futbolcusuna bildiğim kadarıyla 2.1 milyon euro veriyor. Net maaş olarak. Adamların şeyi bu. Bakış açısı bu. Politikası bu. O yüzden Moussa Marega ile ilgili işte anlaşmamıza, işte anlaşacağımızı düşünüyorum lafı tamamen başkanın şampiyonluk yolunda gidiyor Porto ve bu konuda taraftarını biraz da yumuşatmak, bu konuda bir tepkiye yol açmamak, böyle bir işte hani şampiyonluğa giderken polemik konusu yaratmamak ve temennisi, onu söyleyeyim. Anlaşırlar mı? Belki anlaşırlar, onu da bilemeyiz ama Fenerbahçe'nin oyuncuyla sözlü olarak anlaştığını ben dün burada aktardım. Kulübüyle konusuna şimdi gelelim. Sezon sonuna kadar bizde kalacak dedi Porto. Queen's Park Rangers başkanının açıklaması geldi benim aklıma. Yani bu tabii ki de Queen's Park Rangers'tan daha zorlu bir süreç. Ama yani düşünmeden de edemiyorum. Acaba Queen's Park Rangers gibi olur mu? Son günlerde bir hareket olur mu diye. Çünkü Moussa Marega'nın ayrılmak istediğini bütün kaynaklar yazdı. Yani sosyal medyayı takip edenler bilir. Bütün ünlü muhabirler yazdı. Bütün transferle ilgili spor sayfaları yazdı. Ve Moussa Marega ayrılmak istiyor gerçekten. Ama sezon sonuna kadar kalır mı? Sezon sonu free olarak mı ayrılır? Veya işte Ocak'ta bir ufak bir meblağ bonservis vererek mi ayrılır? Bu süreci göreceğiz. Bir hareket bekliyorum. Sözleşme uzatacağımızı umuyorum lafı var başkanın.
Ama şunu söylüyor, teklifleri doğruluyor, menajerine giden teklifleri oyuncunun. Henüz bize resmi teklif gelmedi, süreç olgunlaşmadı henüz dedi. Yani menajerinin fikirleri var, görüşülen teklifler almış oyuncu ve menajeri. Ama bize henüz gelen bir teklif yok, süreç henüz olgunlaşmadı. Bu kelimeleri kullanıyor. SporX'ten detayını, uzun halini görebilirsiniz. Okumanızı tavsiye ederim dostlar. Yani başlıktan seçilen konularla haberin içeriği bayağı bir başka. O yüzden bunu iyice okuyun, araştırın. Ondan sonra konuşalım. Şimdi Moussa Marega konusuyla ilgili çok net konuşan muhabirler de vardı. Dün özellikle. Ben onu söyledim. Moussa Marega'nın dünkü videoyu izleyenler bilir. Ocak'ta transferinin çok kolay olmadığını ama ihtimalin olduğunu, Moussa Marega ile sözlü olarak anlaşıldığını, eğer Ocak'ta olmazsa bu sözlü anlaşma resmiyete dökülebilir, Fenerbahçe sezon sonu gelebilir diye bunu da anlattım, aktardım. Gelişmeleri takip edeceğiz, göreceğiz arkadaşlar Moussa Marega ile ilgili. Ben hala oyuncunun ayrılmak istemesi nedeniyle, Fenerbahçe'nin de Ocak'ta bir transfer yapmak istemesi nedeniyle Ocak'ta bu transferi yoklayacağını, deneyeceğini, Moussa Marega'nın alacakları olur, ekstra ufak bir bonservis olur, bu formülleri deneyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka Moussa Marega ile ilgili oyuncu tarafı Ocak'ta ayrılmak için bir teklif yapmış ki teklifleri doğrulamış. Yani menajerinin, Marega ve menajerinin bazı fikirleri var vesaire kelimelerini kullanmış. Detayları zaten dediğim gibi SporX'te okuyabilirsiniz. Ben açıkçası arkadaşlar dediğim gibi dünkü söylediğimin arkasındayım. Fenerbahçe sözlü olarak anlaştı. Oyuncuyla Porto cephesiyle görüşüyor. Yani görüşüyor dedim, menajeriyle ve Moussa Marega ile Porto konusunda nasıl bir orta yol bulabiliriz gibi bir görüşme söz konusu. Gelişmeleri göreceğiz arkadaşlar. Ocak'ta zor ama imkansız değil. Dün de belirttiğim gibi Tiquinho Soares Moussa Marega'dan daha kolay bir transfer. Ama öncelik daha zor olan transfer. Olmazsa diğerine ağırlık verilecektir diye umuyorum. Onu da belirteyim. Ademi ile ilgili arkadaşlar ayrılma ihtimali yükseldi. Ademi'nin de Dirar gibi, ben 3 gün önce yanılmıyorsam söylemiştim. Dirar gibi onun da kiralık olarak ayrılmasını bekliyorum. Dirar Fesi olarak ayrılacak muhtemelen ama Ademi de kiralık olarak ayrılacak ikinci isim diye bekliyorum. Bir diğer isim arkadaşlar hepinizin bildiği üzere Cisse. Şimdi Cisse ile bağlantılı olarak İrfan Can konusuyla başlayalım arkadaşlar. İrfan Can'la ilgili Fenerbahçe'nin bugün görüşeceği söyleniliyordu. Fenerbahçe'nin bugün muhtemelen öğleden sonra 3-4 gibi bir görüşmesi olacak söylentileri var. İrfan Can'la ilgili arkadaşlar tamamen duyumumu söylüyorum. Yani bu bir bilgi değil. İrfan Can'la ilgili Papiss Cisse, Deniz Türüç artı 5 milyon euro gibi bir teklif yapılacağı söyleniliyor. Yani böylelikle hem Papiss Cisse'nin kontratından çıkılmış olacak. Başakşehir'in de santrafor ihtiyacı var. Hem Deniz Türüç. Deniz Türüç'ü zaten biliyorsunuz biz 3,5 milyona aldık.
Şu an şu formuyla Başakşehir istese bonservisini bence 4,5-5 milyondan aşağı verilmez. Haliyle 5 milyonda bonservis veriyorsun. 5 Deniz gibi düşündüğün zaman 10 milyon artı Papiss Cisse gibi değerlendirilebilir ve Başakşehir için bence cazip bir teklif olur. Başakşehir'e takasla kullanılabilecek oyuncuları sunacağı söyleniliyor. Bunu söyleyen isim de Serdar Ali Çelikler. Ben de aslında yani mantığa yakın bir haber, öyle söyleyeyim. Lemos'tur, işte Cisse'dir, Ademi'dir, Sosa'dır. Deniz Türüç zaten takasta muhtemelen teklifin ilk önerilecek isim Deniz Türüç'tür. Diğer isimlerden hani istediğini seçebilirsin, ona göre bonservis değişir tarzında bir söyleme olmuş Serdar Ali Çelikler'in. Mantığa yakın, mantığa yatkın bir öneri. Muhtemelen de böyle bir öneri olacaktır. Yani böyle bir liste vermezler Başakşehir'e ama şunu diyebilirler. Hani istersen eğer santrafor, acil ihtiyacınız santraforsa Cisse, Deniz Türüç artı 5 milyon verelim. Veya işte Sosa, İrfan Can'ın yerine Sosa'yı koyabilirsiniz. Sosa işte Deniz Türüç artı örnek veriyorum 4 milyon veya 5 milyon, öyle bir teklif yapılabilir. Gelişmeleri bugün göreceğiz. Bilgi aldıkça arkadaşlar aktaracağım. Marsilya cephesinde oyuncuyla ilgilenilmediğini, oyuncunun Marsilya'nın listesinde olmadığının bilgisi var. Marsilya oyuncuyla ilgilendi. Bu doğru değil. Marsilya'nın oyuncu listesinde Marsilya'yı İrfan Can'ı izlemeye de geldi. Bu Şampiyonlar Ligi döneminde. Ve şöyle bir durum var. Marsilya'nın resmi bir teklifi yok İrfan Can'a. Yani Başakşehir tabii ki de doğal olarak bunu kullanarak Marsilya oyuncumuzla ilgileniyor, yük kullanarak tabii ki de oyuncunun piyasasını yükseltip en yüksek bonservisi almak istiyor. Bu çok doğal bir süreç. Ama Marsilya'nın resmi teklifi olmadığını ama ilgi de olmadı diye bir şey yok. Marsilya ilgilendi İrfan Can'la. Bunu da aktarayım. Benim söylediğim gibi İrfan Can adı ilk çıktığında Galatasaray'la anılırken Fenerbahçe konusu çıktığında söylediğim gibi hala aynı fikirdeyim. İrfan Can için şu an çok elzem bir transfer olduğunu düşünmüyorum. Ama olur da Deniz Türüç işte artı Cisse artı işte 3 milyon vesaire 4 milyon makul bir seviyede ve Cisse'nin de bonservisinden çıkılarak bir İrfan Can takviyesi olursa buna da hiçbir kimse hayır demez bence. Bu konuyu da bu şekilde aktarayım arkadaşlar. Yani özet geçecek olursak Moussa Marega ile Fenerbahçe sözlü olarak anlaştı. Porto tarafı şu an nasıl diyeyim, ortada, muallakta. Yani Porto'nun bırakmayacağını, kolay bırakmayacağını zaten biliyorduk Ocak transfer döneminde. Başkanın böyle bir açıklama yapması şampiyonluk yolunda giden Porto için çok normal, çok doğal bir açıklama. Oyuncusuyla da tabii ki de sözleşme uzatmak isteyecek. Taraftardan tepki yememek için en azından böyle bir söylemde bulunacak. Bunları zaten beklediğimiz süreçlerdi. Ancak Ocak'ta olma ihtimali düşük de olsa hala var Marega'nın. Tiquinho Soares hala opsiyonlar içerisinde ve Marega'dan daha olabiliri yüksek bir isim. Bunu dün de bahsetmiştim. Bugün de aktardım arkadaşlar. Yeni bir gelişme oldukça paylaşacağım sizlere. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. İrfan Can'la ilgili yeni bilgi alırsak arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.